Like a Hellcat.
Evet arkadaşlar, bugün Hasan Yılmaz abimin üretimhanesindeyim. Görmüş olduğunuz gibi burada çok güzel kuşları var. Çok güzel üretim yapıyor. Devasa bir salma kafesi var. 10 numara bu işin emeğini veriyor. Hakkını veriyor arkadaşlar. Hasan abi merhaba.
Merhabalar, selamünaleyküm.
Hasan abi istersen bir kendini tanıt. Neysin, ne iş yapıyorsun, kaç yaşındasın?
İsmim Hasan Yılmaz, 31 yaşındayım. Osmaniye'de esnafım. Küçük bir marketim var. Bu işi de hobi olarak yapıyorum. Hobisini ticarete döndürmek isteyen herkese de öneriyorum. Hem ticaret olarak hem hobi olarak çok güzel bir meslek. Herkes de yapabilir. Tavsiye ediyorum ama tabii kuşların da sağlığı da düzgün bakarak yapması önemli yani. Bunu da tavsiye ediyorum herkese.
Ne zamandan beri üretim yapıyorsun abi?
2 senedir tam burası böyle kurulu ama ondan önce 3 senedir, ya ondan önceki 3 sene kendi imkanlarımda, evimde, balkonumda falan üretiyordum. Şimdi
Yani 2 senedir burayı kurdun.
2 senedir de burayı kurdum. Burada
Peki burayı kurmak ne kadar mal oldu? Kaç çift kuş aldın ilk etapta? Ne yaptın yani?
İlk etapta 15 çift kuşumuz vardı. Şu an
15 çift kuştan burası yani. Şu an kaç çiftin var abi?
aynen şu anda yaklaşık 80'in üstünde çiftimiz var.
80 çift yani bunlar.
Evet, şu an 80 çift asılı var. Onun dışında da bir 25-30 çift kuşumuz da hazır bekliyor.
Şöyle.
Evet.
Yani toplam kuş sayın 400 civarı, doğru mudur?
Doğrudur, evet. Yavrularla, eşlerle beraber yuvalarımız da dolu.
Yani
Daha da dolacak inşallah.
maşallah, vallahi 10 numara üretimhanesi var. Bu arada bu işin ticaretini de ufak çaplı kendi çapında yapıyor ve gönderim de yapar arkadaşlar. Toplu kuş almak isteyenlere, isteyen gelip bakabilir, gelip seçebilir. Doğru mudur Hasan abi?
Aynen. Tabii ki canlı kuşlarınızı alırken her zaman gözünüzle görerek, beğendiğiniz kuşa, beğendiğiniz ücretleri vererek alın ben.
Evet.
Ben öyle onu tavsiye ederim yani herkese. Çünkü para kazanmak da kolay değil.
Evet.
Bir de aldığınız şeyin emeğinin karşılığını alabilmek için mecbur kuşun nasıl olduğunu görmeniz gerekiyor. Bu yüzden kesinlikle alacağınız ürünleri görerek, bilerek ve bildiğiniz kişilerden, benden almanız önemli değil. Ama aldığınız kişilere güvendiğiniz kişiler olması çok önemli.
Yani gidip başkalarından, yabancı kişilerden kuş almayın, görerek, tanıyarak bildiğiniz kişilerden alın.
Aynen, aynen. Bildiğiniz kişilerden.
Peki kümes kuran bir kişi yavru kuş mu alsın, yetişkin kuş mu alsın?
Şimdi şöyle söyleyeyim, eğer uzun bir çalışma yapmak isteyen insanlar kuşlarını kesinlikle genç almalıdırlar. Yaşlı kuşlar her zaman çalışmış kuşlar, yani öyle söyleyeyim. Yani en fazla çalıştıracağınız bir sene olsun. Ama onun dışında kendi ürettiğiniz kuşlar olsun veya genç aldığınız kuşlar belki 4 sene 5 sene size hizmet edebilir yani.
Aynen abi. Çok doğru konuşuyor. Bu arada salması devasa, kocaman bir salma. Bunu da Osmaniye'den Murat Karaca Tilki abimle beraber yapmıştı.
Evet, evet.
Fiyat ne çıktı abi bu koca salmaya?
Yani şöyle söyleyeyim, normalde bunun yavrusunu 2,5 milyara yapacaklarını söylemişlerdi. Sağ olsun Murat Karacatürk abimin el emeği, göz nuru diyeyim. Beraber yaptık işbirliğini de.
Evet.
Bize o zaman 2 milyara falan mal oldu bu.
2000 liraya. O zamanın fiyatı tabii bu. Demir fiyatları falan gün geçtikçe artıyor arkadaşlar.
Evet. Evet.
Vallahi devasa bir salma, efsane bir bakın. Burada muhabbet kuşlarında ağırlık nedir abi? Japones mi? Japones gördüğüm kadarıyla galiba.
Aynen. Japones kuşumuz çok.
Ve yerli kuş.
Yerli kuşumuz çok. Yerli kuşumuz da şöyle, çevremiz o kadar çok olduğu için genelde kuş sahiplenmek isteyenler, almak isteyenler daha uygun yollu kuşlar istediği için biraz da ondan dolayı. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha da üst vasıflara geçeceğiz yani.
Peki bu üretim konusunda mesela hiç zor durumda kaldığın oldu mu abi?
Çalışmalarımız var.
Mesela üretimhanenin sana dükkanın da var aynı zamanda. Zorda kaldığın zaman kuş sattığın falan oldu mu? Çünkü insanlar bu işin zarar ettiğini düşünüyor şu an esnalarda yem fiyatları arttığı için.
Şimdi şöyle bir durum var. Kuşumuz çok olduğu için aylık 5 torba yem yediriyorum şu anda. 5 torba yem şu anda güncel fiyatıyla 300 liraya çıkmış durumda. 1500 lira falan yapıyor. Doğal olarak ister istemez bazen paramız yetişmiyor. İşte her kuşumuzu da satmıyoruz açıkçası. Bundan dolayı paramız yetişmediğinde hazır takımlardan vermek zorunda kalıyoruz. Yavrulu yumurtalı kuşlarımız oluyor. Onlardan veriyoruz. Mecbur giderlerimizi karşılamak zorundayız. Hedeflerimiz var. Hedeflerimize ulaşmak için de elimizden geleni yapıyoruz yani.
Yani her zaman tabii yerli kuş fazla para kazandırmıyor ve bu işe girmek isteyenler de yerli kuş almak zorunda bildiğimiz gibi.
Evet.
Bir üretimhane kurmak isteyen kişiler aşağıda ismini, soy ismini, numaranı bırakırım. Bir üretimhane kurmak isteyen kişiler, yavru almak isteyen kişiler oradan sana ulaşır abi.
Evet.
Şöyle ufaktan bir yuvalık açılımları yapalım arkadaşlar biz. Çünkü 80 yuvalık var hemen hemen. Hepsini tek tek göstereceğiz yani biraz sıkıntı. Özellikle ırk kuşları var. Kırmızı göz yavru atan kuşlar mı diyeyim, Rainbow Japanese tarzı Japanese kuşlar mı diyeyim, 10 numara kuşlar var. Şimdi yuvalık açılımı yapalım. Bir bir göstertelim kuşlarımızı. Yerlerimiz çok, yerleri fazla göstermeyiz zaten. Baya baya fazla. Bakalım, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yavrulu kuşlarımızı, yumurtalı kuşlarımızı göstertelim. Evet, ilk takımımız böyle bir DF kremi, kendi yavruları değil mi Hasan abi bunlar?
Hepsi kendi yavrum.
Hemen hemen hepsi kendi yavrusu. Burada bir nazar değmiş biraz. Kanadının biraz düşük bir Rainbow'dan gelen bir Japonesimiz var. Bu yumurtada yatıyor. Böyle fazla rahatsız etmeyelim kuşlarımızı. En alttaki takım da dolu sanki Hasan abi.
Evet, onda da var. Yavru bakmaya başlamış.
Maşallah ilk yavrusunu çıkartmış. Tabii genç kuşlar olduğu için biraz az yumurta yapma veya boş yumurta yapma olabilir arkadaşlar. Şöyle göstertelim tekrardan. Bu en üst takım dolu değil mi Hasan abi?
Dolu olması lazım. Evet.
Maşallah ya, tam 10 numara çalışma kuşları. Japones sahiplendirmesi de yapıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ona alttan ulaşabilirsiniz. Bu takım galiba boş. Güzel çift kanat olması en azından çok güzel. Bu kuşumuz ilk yumurta yapmış maşallah. Daha yeni yavruları toparladığı için biraz ondan yavrusu olabilir. Bak buradan da çok güzel bir rainbow çıkabilir abi. Maşallah erkek de güzel, dişi daha güzel. Maşallah demeyi lütfen unutmayın. Emek verip çok güzel yavrular almaya çalışıyor Hasan abimiz. Burada bir beyaz DF var. Dişimiz kremiyor galiba. Aynen. Şöyle. Gene yumurtalı bir takım arkadaşlar. Yani yarın bir gün daha iyi yerlere gelecek gördüğünüz gibi. Pırıl pırıl kuşlar. Burada yumurtanın biri kenara mı kaymış? Aynen, ya yumurta ya kırmış ya kenara kaymış. Bu da yumurtalı bir takım. Genel olarak takımların şu an yarısından çoğu dolu. Bunlar da yavrularını çıkartmaya başlamış maşallah. Orada ya yumurtasını mı düşürmüş Hasan abi? Bir tane yumurtasını oraya düşürmüş veya atmış, dikkat edelim. 3 tanesi dolu görünüyor maşallah. Gene Japones takım. Arkadaşlar böyle sıkıntılar falan olabilir. Bilginiz olsun yani.
Düşürmüş galiba.
Düşürmüştür muhtemelen. Yuvalı hızlı açılmıştır. Bir şey olmuştur. Rahatsız olmuştur. Siz siz olun, yuvalı şöyle kuşunuzu korkutmadan. Hasan abi sen boş dedin, baya baya takımların dolu bu arada. Yani
Yani yeni topladım aslında hepsini. Yeni yumurtalar yaptılar. O yüzden boş dedim aslında.
belki ilerleyen zamanlarda bir daha yavru çıktığı dönemlerde gene bak bu 3 takımında maşallah dolu. Yani 4'er tane yavru gelse zaten 12 tane Japones yavru.
Evet.
Şöyle takımlardan göstertelim, biraz hızlı geçelim. Burada mıydı abi o şey takım?
Burada rainbow çalışmamız var.
Maşallah yavrular çıkmış.
Altından Pavlov gibi değişik yavrular veriyor bu. Değişik bir kuş.
O kırmızı göz bunun altındaydı, doğru mu abi?
Evet, evet.
Bir tane kırmızı gözümüz var arkadaşlar.
İnşallah kırmızı göz Japones yakalarsa öyle bir şeyler.
Bismillahirrahmanirrahim. Öyle bir fallow veya kırmızı göz bir Japones gelirse vallahi çok güzel olur. Zaten yurt dışında ben birkaç görmüştüm böyle rainbow kırmızı gözlü. Ben zaten şaşırmıştım. Ama yani üretilir arkadaşlar. Kanatlıyla alakalı bir durum. Burada bir lutinomuz var. Bu takımımız, ha, erkeğimiz yeşil. İşte yeşil kuşların ne vereceği hiç belli olmuyor. Altta yine bir yerli takımımız var. Genel olarak burada ama Japones var. Burada bir PVC kafesimiz var 10 numara. Gördüğünüz gibi. Bunlar da yeni yeni yumurta atan kuşlar. Şöyle geçelim. Burada da gene yerlilerim var, doğru mu abi?
Evet, yavrulu falan var onlarda.
Maşallah genel olarak yavrular yeni çıkmış. Tüylü fazla yavruları yok. Yine burada bir Japones takım. Aslında hepsini karışık koymasaymışsın. Yerlilerle Japonesler. Genelde zaten yerliler diğer odada da.
Evet.
Şurada galiba yavrulu bir takım yakaladım.
Onun yavrularını yeni aldım. Yeni yumurta atıyor olması lazım.
Ha, yeni yumurta atacak galiba.
Aha.
Yok şu an.
Çiftleşiyorlar.
Şu yuvalığı kapat Hasan abi, sana zahmet. Yani bu kadar kuşa iyi yetişiyor Hasan abi bu arada.
Vallahi çok zor bakımı. Sağ olsun Altı Katar diye bir kardeşim var. Beraber çalışıyoruz. O bize yardım ediyor şu anda.
Tek kişi bakmıyor yani kuşlarına.
Aynen.
Bura boş. Gene yavru alınmış dediğin gibi galiba. Orayı da kapat abi.
Bunlar hepsi yeni toplandı şu anda yavruları.
Maşallah. Ya
Şu takım şu anda.
burada atmamış.
Onlar da bu.
Bu genç galiba daha.
Çiftleşiyorlar. Evet.
Maşallah 10 numara.
Hepsi daha 7 aylık kuşlar bunlar. Daha önce hiç çalışmamış.
Peki bu takımları sahiplendirmeyi düşünüyor musun abi? Böyle yumurtalı, yavrulu. Osmaniye'ye gelip alabilecek kişilere.
Tabii ki. Yani yavrulu yumurtalı kuşlarımız var zaten.
Değerini öldürmediği sürece.
Aynen öyle. Sahiplendiriyoruz. Verdiğimiz arkadaşlar var. Memnuniyet videoları falan da attılar sağ olsunlar. Yani genel olarak bütün yuvalıklarımız dolu zaten.
Yani sattığın kuşların da arkasında duruyor abi.
Evet. Yani kendi memnun kalmadığımız kuşları satmıyoruz.
Maşallah.
Açıkça söylüyoruz.
İstersen diğer odaya geçelim abi. Başka tüylü büyük yavrular var mı?
Tamam.
Genel olarak yumurtada diye fazla da rahatsız etmek istemiyorum açıkçası ben.
Evet.
Kırmızı göz mü, o siyah göz mü?
Kırmızı olabilir. Genelde kanatlarında var.
Kırmızı göz galiba, aynen.
Evet.
Maşallah şimdi bir oda daha var. Burası komple bir ev, kullanılmayan bir ev. Burada da bir yerli salmamız var arkadaşlar.
Evet.
Şöyle salmamızı göstertelim. Büyük salmayı da gösteririz şimdi zaten.
Genellikle zaten bak yeni yeme düşen rainbow'lar,
Aynen. Rainbow'larımız var.
parçalı kuşlar.
İngilizler var.
Maşallah 10 numara. Bunlardan da sahiplendiriyorsun abi. Yani yeni üretimhane kuracak bir kişiye her türlü yavru verilir diyor.
Evet. Bunlar da 4,5 aylık falan olan kuşlar.
Maşallah bunlar biraz, aynen bunlar biraz eşe geliyor. Yani bir üretimhane kurmak isteyen bir kişi geldiği zaman şunlar zaten bir ay, 1,5 ay yerine alışıp çiftleşmeye başlar.
Evet. Japones yavrularımız yeni yeme düşenler burada.
Ha, Japonesleri buraya mı attın abi?
Evet.
Şöyle bir Japonesleri yakından göstertelim. Maşallah 10 numara. Bu arada arkadaşlar yani bu salmaya küçük olduğu için koyuyor. Diğer büyük salmada yetişkin salması. Birbirlerini dövmesinler diye buraya koymuyor. 10 numara Japones tepesine baksana maşallah, şu kuşun rengine zaten bayılıyorum. 10 numara DF kuşlar da var. Şöyle Japones DF. Burada da son yerliler galiba değil mi abi?
Evet. Yerliler var.
Yavrulu mu acaba çoğu?
Lutinolar var. Yavrulular var.
Maşallah. Vallahi hepsi de maşallah bakıcı kuşlar baksana.
Evet.
Hiç kalkmıyor bile. Vallahi bu işin hakkını veriyor Hasan abi.
Allah razı olsun.
Özellikle bu sezon iyi bir başlangıç yaptı. Hem de tek bir mavi kuşumuz var maşallah. Yani emek ettikten sonra oluyor ya. Şöyle. Ha, görmek istediğiniz manzara bu. Maşallah. 10 numara. Ya bir kuş da 5 yavru veriyorsa yeter zaten.
Evet.
Bak burada Japones yavrum var. Aynen. Maşallah.
Orada çalışma kuşu var. O anneyle Japones var daha doğrusu orada.
Baba da dışarıdaymış maşallah.
Aynen. Anne Japones olduğu için yavrular atıyor.
Maşallah 10 numara. Bir tane yavru özellikle çift kanat gelmiş.
Evet. Bizim iş prensibimiz şöyle, abimle beraber yapıyoruz biz. Bütün mali işler, ondan sonra alım, satım, getirme, kurma, götürme, bütün işler bende. Ama bütün kuşlarımızın tedavileri, hastalıkları, kendisi de biyolog zaten. Biyoloji öğretmeni hem de. Bütün ilgilenme, işte bakım periyot şeyleri falan da abim ilgileniyor. O konular onda diğer satma, ilgilenme, götürme, getirme ve diğer şeylerde ben bakıyorum kendime.
Zaten bu kadar kuşa da bir sağlam bir bakım şart. Tek kişinin bakabileceği bir şey değil.
Evet.
Yani genel olarak insanlar üretim o yüzden fazla giremiyor.
Evet.
Eşi çocuğu oluyor. Vakit geçiremiyor. Özellikle dükkanı olan bir kişi için, yani dükkan sahibi kişi için şurası çok zor bir şey yani.
Evet.
Şu diğer salmayı bir daha göstertelim. Bir baksınlar. Yani bunlar da hep hazır kuşlar zaten şu an.
15 gün.
Erkek elması onun.
Maşallah 10 numara. Kuşların rengi bile yetiyor zaten. Parçalı çok güzelmiş abi. Sarı parçalı çok güzel bir kuş var. Buradan da sahiplendirme yapıyorsun değil mi abi?
Evet.
Şu arkamdakileri gösterdik mi Hasan abi? Göstermedik değil mi?
Yok, vermiyorlar.
Bir de orayı göstertelim. Vallahi kuş sayısı bayağı arttığından benim oranın iki katı falan herhalde burada tahminen. Şöyle bu salmayı da tekerlekli değil ama yerler fayans olduğundan kolay gidiyor. Şöyle de burada kafeslerimiz var gene aynı şekil. Maşallah Japones güzel bir takım. Genç zaten kuşların şöyle baktığın zaman %90'ı genç.
Şu çiftin mesela 2 ay olmadı birbirine eş atalı. Şu an yavruları çıkartmaya başlamışlar.
Maşallah beyaz zaten reisi var. Kaç günde bir mama veriyorsun abi?
Haftada şu anda 3 kere veriyoruz yavrulu oldukları için.
Haftada 3 kez.
Evet.
Vallahi 10 numara. Şöyle. Bak, o bağırınca hepsi sustu maşallah. İyi oldu susturdu da. Hep bunlar gene genç takım galiba. Yeni eşlemesi o.
Gene şu takımlarımız var. Boş olan da var, dolu var. Çünkü yavruların altına aldık.
Vallahi abi 10 numara. Yani salman özellikle güzel görünüyor. Ve salması çok büyük olduğundan bir de kuşlar henüz ötünüyor. Vallahi 10 numara kuşlar var ya. Salmadaki parçalı kuşlar özellikle çok güzel. Şöyle bir yakından göstereyim. Kuş almak isteyen arkadaşlar açıklama kısmına bakıp kuş sahiplenebilirler. Üretimhane kurmak isteyen kişiler kurabilirler. Osmaniye merkezde Hasan abimizin yeri. Dişi erkek buradan seçme imkanı mı var? Ne güzel, çok kuş olunca işte herhangi bir pet shop'a gittiğin zaman ithal bir kuş olmayacak da sağlam bir kuş olacak da ya zaten pet shop'tan da üretimhane yapan var mı?
Evet.
Açıkçası akıl işi değil.
Evet.
Yani burada gelip seçip alabiliyorsun. Yani mesela renk olarak beğendiğin bir kuş olur. Mesela şu renk çok sevilen bir renktir. O tür bir şey alabilirsin. Yani istediğini seç beğen, ona göre fiyatı var. Vallahi helal olsun. Çok güzel kümes kurmuş. Bir daha son bir yerlerin şeyini bir daha çekelim. Buradaki aslında yavru sayımı hepsinden fazla herhalde Hasan abi.
Evet.
Mesela bak burada bir mantolu bir şey var. Rainbow var.
Yani işte bu da bundan eş olmayıp daha güzel bir dişi bulsaymış daha iyi olurmuş kendi için. Bunu da buraya koymuş. Yani herhalde buralara da bir kafes asarsın Hasan abi bu gidişle.
İnşallah.
Şöyle yavruları biraz daha yakından göstertelim. Parçalı kuşlar da varmış bak arkada. Abi her bir yavru salmasında zaten bayağı bir kuş var galiba. Lan dışarıya çıkma. Baksana abi bayağı kalabalık yani. Bu salmadan da bir tane daha büyük salman olsa aslında Hasan abi yavru salması için.
İnşallah bu adamımıza da yapılacak.
Maşallah. 10 numara. Şurayı da açalım. Bunlar genel olarak 4 aylık falan dedin değil mi Hasan abi?
4,5-5 ay daha geldi bu inşallah.
Yani 5 aylık bir kuş da arkadaşlar eş seçip yeni genç kuş. Yani
Kakaları zaten kızarmaya başlamış.
çok değerli yani. Şu üretimhane kurmak isteyen biri için çok güzel bulunmaz bir şey. Vallahi 10 numara bir yerim var abi. Osmaniye'de de zaten 400 kuşu olan ya 2 kişi vardır ya da hiç yoktur ya da bir kişi vardır. Yani vallahi dört dörtlük yer, koskoca bir ev arkadaşlar burası. Bir daha göstereyim. Şöyle. Büyük bir ev yani. Bilginiz olsun. Böyle hava da alıyor. Çok güzel şey de olmuş. Zaten ısısı da normal galiba içerisinin. 10 numara bir üretimhane kurmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bulmuşsunuzdur. Takımların hepsini tek tek göstertemedim yetişmez diye, fazla çıkar diye. Vallahi daha çok yavru olduğu zaman inşallah bir daha geliriz.
İnşallah her zaman bekleriz.
Dediğim gibi Hasan abiyle irtibat kurmak isteyen aşağıya numarasını bırakırım. Oradan irtibat kurup kendisine soru sorabilir veya kuş almak istiyorsa onunla konuşabilir. Piyasanın fiyatına göre gene değişeceği için biz bir fiyat vermeyelim. Şu an zaten bir piyasa biraz sallantıda. Yani tam oturduğu zaman mesela bundan bir ay sonra 2 ay sonra gene olur.
Aynen.
Videoyu görüp Hasan abiden kuş alabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hasan abim kapını açtın, Allah razı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Umarım kişilerde üretimhane ile ilgili bir şeyler oluşmuştur insanların kafasında.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Umarım insanlar bu yöne daha fazla girişirler. Çünkü %100 yerli üretim, yani Türkiye kazanıyor senin bu üretimhanenden. Çünkü insanlar kazanıyor.
Aynen öyle.
Yani gidip de elin dışarıdaki yavrunu kazandırmayıp pet shoplar senden kuş alıp senden satsa, seni kazandırsa aslında herkes karlı olur. Ama onlar maalesef ithal alıyor ve bizi desteklemiyor bu konuda. Yıldırmaya çalışıyorlar maalesef.
Evet.
Umarım Türkiye bu yönde güzel bir şeyler yapar.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun dostlar. Hasan abi bir şey söyleyecek misin?
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bizi izleyen herkese. Hedefleriniz var, sonuna kadar götürün. İnşallah kuşlarımızı da beslerken onların canlarının ne kadar değerli olduğunu, kendi canımız ne kadar değerliyse onlarınki de ne kadar değerli olduğunu bilerek besleyin ve büyütün derim.
Bu işe para gözüyle bakmayın.
Hepiniz bakmayın, aynen öyle. Çünkü onlar da bir can taşıyorlar.
Evet.
Onların da evlatları var. Bizlerin de evlatları olduğu gibi. O yüzden yaptığımız işe saygı duyarak, birbirimize destek olarak hep beraber bir yerlere gelelim inşallah. Hepinizi seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Eyvallah abi. Arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayın. Videomuzu da paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Herkese bol bereketli ve hayırlı üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.